Hı. Dört tane kurtarma tekniği denedik.
Evet, şu anda yine bir daha gerçek oluyor. Gördüğünüz gibi yirmi yedi yaşındaki Muhammed şu anda oluyor. Şu anda Allahu Ekber seslerine o da eşlik ediyor. Bakın oldukça da kendi bilinci de yerinde, eliyle koluyla konuşabiliyor, seslenebiliyor. yüz kırk saatin sonunda enkaz altından çıkarılıp bir
Filiz konuşuyor sanırım.
gayet de bilinci. Evet, şu anda haber var.
Evet, şimdi
yüz kırk saatin sonunda yüz kırk saatin sonunda bir mucize daha gerçek oldu. Şu anda yirmi yedi yaşındaki Muhammet bu noktada kalmış olduğu iş merkezinin üstündeki Gözde iki apartmanından sağ salim çıkarılıyor. Evet, gördüğünüz üzere bir başarılı operasyon daha, bir başarılı arama kurtarma çalışmaları. Bakın oldukça da bilinci yerinde, eliyle koluyla o da eşlik ediyor Allahu Ekber seslerine. Bilinci açık, yüz kırk saatin sonunda bir mucize oluyor. yüz kırk saatin sonunda şu anda Muhammet Habib şu anda kurtulmuş durumda.
Geçsin geçsin.
Evet, şu anda yüz kırk saatin sonunda Muhammet Habib gördüğünüz üzere bir mucize sonunda kurtarılmış durumda ve kalmış olduğu bu noktada Muhammet Habib yüz kırk saatin sonunda gördüğünüz gibi bilinci açık bir şekilde kurtarıldı. Ekipler dört kurtarma tekniği denemiş ve yaklaşık on bir saate aşkın bir süredir Muhammet Habib'i kurtarmak için bu noktada çabalıyor ve yirmi yaşın, yirmi yedi yaşındaki Muhammet Habib yüz kırk saatin sonunda ve başarılı gerçekleşen arama kurtarma çalışmaları sonrasında kurtarıldı. Bir mucize gördüğünüz üzere yüz kırk saatin sonunda, evet, şu anda Allahu Ekber sesleri gerçekleşiyor. Evet, şu anda mutlular. Arama kurtarma ekipleri on bir saate aşkın bir süredir burada çabalıyor. Ve hemen mikrofonumuzu da uzatalım aslında. Efendim, elinize kolunuza sağlık. on bir saate aşkın uğraştınız herhalde.
Eyvallah. Aynen. on bir saate aşkın buradayız. Yaklaşık on iki yirmi beş civarlarında ses dinlemeye geldik. Burada bir ses olduğunu duyduk. Hemen ekiplerimize haber vererek kurtarma operasyonuna programladık. Hemen hızlı bir şekilde buraya gelip eğitimimize başladık. İlk etapta üst baca kısmının olduğu yerden sesi oradan aldığımız için oradan başladık. Çok uğraştık. Sonra bir de tekrar başka yerlerden deneyelim dedik. Tekrar başka yerlerden denedik. Sonuç itibariyle bulunduğu olan yerlerden bu kardeşimizi, Muhammet Habib kardeşimizi Sakarya İtfaiyesi olarak, sadece Sakarya İtfaiyesi vardı. Ben gurur duyuyorum Sakarya İtfaiyesi olarak.
Öncelikle buradan Ekrem Başkanıma teşekkür ediyorum. Bizi buraya görevlendirdiği için. Ayhan Orhan Arancı Daire Başkanımıza bizi görevlendirdiği için teşekkür ediyorum. Tüm Sakarya itfaiye personeli için hepsine teşekkür ediyorum. Benim köylüm gelmiş, köyümden insan gelmiş beni tebrik etmeye.
Efendim siz, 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 siz bilinci açıktı değil mi kurtar? Bilinci açık, bilinci açıktı.
Efendim? Bilinci açık, sağlığı yerinde, hiçbir şey yok. Sadece ufak tefek çizikleri var, kırığı çakığı yok. Bizim arkadaşlarımız aldığımız bilgi böyle. Ne mutlu bize, ne mutlu Maraş'a. Allah razı olsun, sağ olun.
Kolunuza sağlık. İlk kurtardığınızda ne söyledi orada? Bir şey istedi mi daha doğrusu onu soralım.
Su istedi, vermedik. Herhangi bir şey talebi var, vermedik. Niye vermedik? Verilmez.
Evet, önce kontrolleri yapılacak.
Yani evet tabii bunu ilk başta o iş sağlıkçıların işi. Verirsek tehlikeye yaşatabiliriz vatandaş. Çünkü kaç gün oldu? Bugün altıncı gün bitti, yedinci güne girdik. Yani o yüzden sağlığını da düşünmek zorundayız.
Dile kolay bir mucizeye de şahit oldunuz.
Farkındaysanız evet.
Ne fark, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ne düşüneyim? Bakın burada acayip bir çalışma var. Bugün bazı itfaiyeci arkadaşlarımızın üzerine bina yıkıldı. Farkındaysanız şuraya görüyorsunuz, kepçenin önlem aldık.
Evet.
Ondan sonra diğer kepçeyle arkadaşlarım kepçenin tersinden oradaki arkadaşa ulaşmaya çalıştık. Diğer kepçe geldi, bağlamaya çalıştık, almaya çalıştık. Bilgi, teknik, tecrübe, o da itfaiyede var. Sakarya itfaiyesinde var, Gönül Birliği'nde var, tüm Sakarya itfaiyesinde var. Allahu Ekber.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. yüz kırk saate aşkın bir süre sonrasında bir mucize daha gerçek oldu. Muhammet Habib, yirmi yedi yaşındaki Muhammet Habib işte enkaz altında yüz kırk saatin sonrasında sağ salim çıkarıldı. Az önce onu, o da e, Allahu Ekber tekbir, tekbirlerine o da eşlik etti eliyle koluyla. Hep birlikte gördüğünüz işte kocaman bir ekip var. Burada görüyorsunuz. Bu ekibin başarısı, bu ekibin çalışması sonrasında gerçek oldu.